Herkese merhaba. Üçüncü videomuzda karşınızdayız. Önceki videolarımız aracın temizliği ve izolasyonu ile alakalıydı. Şimdi aracın güneş enerjisi bağlantılarına başlıyoruz. Ama öncesinde unuttuğumuz bazı hususlar var. Onlarla ilgili bilgi vermek istiyoruz. Birkaç yorum aldık bununla alakalı. Bu aslında ilk başta söylememiz gereken bir şeydi ama atlamışız. E, aracın ölçüleri. Aracın ölçülerini verelim. Bizim aracımızın uzunluğu şöyle söylersek işte arka kapıdan şoför ve yolcu koltuklarına kadar olan uzunluğu iki buçuk metre. Yüksekliği bir seksen, eni de bir seksen. Yani aracın arka tarafının hacmi yaklaşık sekiz metreküp. Yolcu ve şoför tarafını saymazsak genelde hacim hesaplanırken onları da katıyorlar ama biz bunu yaşam alanı olarak düşünürsek arka tarafını sekiz metreküplük bir hacmimiz var. Sonraki videolarımızda bu hacmi nasıl değerlendireceğimizi daha detaylı olarak anlatacağız. Şimdi bizim güneş enerjisi için seçtiğimiz ekipmanlardan biraz bahsedelim.
İki tane ayrı ayrı yüz doksan wattlık monokristal panellerimiz var. Toplamda üç yüz seksen wattlık. bin wattlık M P P T'li solar şarj cihazlı akıllı invertörümüz var. İki tane de yüz onar amperlik jel akümüz var, yaşam akülerimiz var. Güneş panellerinde iki, iki seçenek mevcut. E, monokristal ve polikristal. Şimdi monokristal ve polikristal arasında şöyle bir fark var. E, monokristal e, gölgede de elektrik üretebilme özelliğine sahip. Ama polikristal için panelin güneş ışıklarını direkt alması gerekiyor.
Şimdi invertör ne işe yarıyor bilmeyenler için şöyle kısaca özetleyebiliriz. İnvertör, akülerden aldığınız on iki voltluk elektriği, yani aküler bu arada on iki voltluk elektrik sağlıyor. on iki voltluk elektriği invertör bizim normal evlerde kullandığımız şehir şebekesi dediğimiz iki yüz yirmi volta yükseltiyor. Böylelikle standart elektrikli aletleri invertör aracılığıyla kullanabiliyorsun. Bizim kullandığımız güneş enerjisi ekipmanlarının yaklaşık ömrü sistem sistemin geneline bakarsak beş altı yıl civarı. Bu da bize yeterli diye düşünüyoruz. O yüzden seçtiğimiz ekipmanları buna göre tercih ettik. Videonun devamında bu güneş enerjisi ekipmanlarını tek tek nasıl montajladığımızı size göstereceğiz. Ara ara anlatacağız. Daha detaylı bilgi vermeye çalışacağız. Yine sorularınız olursa bize yorum kısmından ulaştırabilirsiniz. Bu arada daha önceki videolarımızı izlemediyseniz videonun şu kısmında çıkan linke tıklayarak izleyebilirsiniz.
Ayrıca videomuz başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler.
İyi seyirler.
Güneş panellerini koyduk. Bu pabuçların yerini ona göre ayarladık. Şimdi pabuçları yapıştıracağız. Panelleri en son koyacağız. Şu an ihtiyacımız olmadığı için kaldırdık onları. Sadece yerlerini işaretlemek için gerekiyordu. Bu şekilde çizdik yerlerini. Bunları bu şekilde yapıştıracağız. Yapıştırmak için de şöyle bir yapıştırıcı kullanacağız. Akfix High-Tech. Yani üzerinde her şeyi yapıştırdığı yazıyor. Deneyeceğiz, göreceğiz.
Şimdi biz e, elektrikli aletleri, işte aydınlatmaları az çok nereye koyacağımızı şey yaptık, kararlaştırdık. E, şöyle düşündük. Şimdi solar kablolar buradan geliyor. Solar kabloları buradan geçirdik. Şurada bir mutfak tezgahımız olacak. E, bu akıllı invertör cihazı mutfak tezgahının içinde kalacak. Onun yanına bir göz açacağız. Oradan bu ekranını kontrol edebilmek için. Akıllı invertörün ve akülerin yeri olarak buradaki mutfak tezgahının altını kullanacağız. Altını düşündük daha doğrusu. Ondan sonra bizim elektrikli aletlerimiz nasıl olacak? Ee, şimdi buzdolabımız burada kapı tarafında olacak. Kapının yarısına kadar bir tezgah yapacağız. Buzdolabı onun altında olacak. Bu aydınlatma aydınlatma anahtarlarımız da burada olacak. E, aydınlatmalarımız burada iki tane spot lambamız olacak. Daha sonra yanlara da e, şöyle uzunlamasına şerit ledler atacağız. Yani iki tane e, aydınlatmamız olacak. İkisi de, daha doğrusu bir tanesi iki yüz yirmiden beslenecek. iki yüz yirmi volttan ama emin değiliz. Onu da belki on iki volt yapacağız. Ama şerit ledler kesin on iki volt olacak. Daha sonra şu tarafta bir iki yüz yirmi prizimiz olacak. Tam şurada ya da şurada olabilir, bilmiyorum. Ee, bir iki yüz yirmi prizimiz olacak. Bir de on iki volt prizimiz olacak. Ee, bu tarafta da şurada aşağıda da buzdolabının iki yüz yirmi volt girişi olacak. Biz buzdolabı olarak iki yüz yirmi voltla çalışan standart mini buzdolabı düşünüyoruz. Yani büro tipi dedikleri.
Yani on iki volt buzdolabı düşünmüyoruz. iki yüz yirmi voltla çalışan standart bir buzdolabı kullanacağız. Bu şekilde olacak. Yani iki tip aydınlatma, iki tane iki yüz yirmi volt priz, bir tane de on iki volt priz olacak. Genelde telefonlarımızı on iki voltluk priz üzerinden, bu işte araçlardaki çakmak girişi gibi olan soketlerden alıp telefonlarımızı o on iki voltluk prizden şarj edeceğiz. Planımız bu. Bunlar altı milim solar kablo. Bu kabloları getirdik. Yerine yerleştirdik. Şimdi bu kabloları akıllı invertör cihazına bağlayacağız. Şimdi akıllı invertör cihazının bağlantısını yaptım. Şöyle bir özetleyeyim nasıl yaptığımı. Şimdi akünün artı kutbuna gidecek olan kırmızı kablo geldi. Önce sigortadan geçti. Sonra invertöre bağlandı. Eksi kutbuna gidecek olan kablo da direkt invertöre bağlandı. Şimdi buradan çıkış alıp akülere bağlantısını yapacağım. Solar kabloları invertöre bağladım. İnvertörden aldığım çıkışları da şimdi aküye bağlayacağım. Böylelikle güneş enerjisi, invertör ve akü bağlantısını tamamlamış olacağım. Güneş panelleri, invertör, e, invertör akü bağlantılarını yaptım. Ayrıca aküleri birbirine de bağladım. Bu şekilde. Şimdi şu sigortasını açıp e, invertörü çalıştırıp çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğim. Önce sigortayı açıyorum. Sonra düğmeye basıyorum.
Evet, sorun yok gibi görünüyor. Evet, güneş enerjisi bağlantılarını bu şekilde tamamladık. İki günümüzü aldı yaklaşık olarak bağlantıları yapmak. Biraz başta zor görünmüştü gözümüze ama elimizde şeması vardı nasıl yapılacağına dair bağlantıların. Onu kullanarak kolay bir şekilde bağlantılarını yaptık. Yaklaşık dört gündür de çalışıyor. Kontrol ediyoruz ara ara. Akülerimiz şarj oluyor, herhangi bir sorun yok. Bir sonraki videomuz aracın iç ahşap döşemesiyle ilgili olacak. Elektrik tesisatı ile ilgili bilgileri de o videomuzda paylaşacağız. Bundan sonra videolarımızı pazar günleri yayınlamayı düşünüyoruz. Çünkü hafta içi çalıştığımız için karavan üzerinde çok fazla ilgilenemiyoruz e, videoların montajıyla. O yüzden pazar günleri uygun diye düşündük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.